Santo Niño Katedrali'ndeyim şu an, Cebu'daki. Cebu adasına geldim bugün. Oldukça büyük bir katedral. Bunu çekmek istedim. Önünde de geniş bir avlusu var. Oldukça kalabalık. Yerli, yabancı herkes burada. Yaklaşık beş yüz yıldan bahsediliyor. İlk kolonizasyonun başladığı, başlamasıyla beraber ilk kilise de kuruluyor. Cebu'da, Manila'da, Filipinler'de. Böylelikle Hristiyanlık buraya girmiş oluyor. Burada uyarılarda bulunuyor. Acaba ayin başlayacak herhalde birazdan. Kapatın diyorlar.
Cebuano ve İngilizce diyor. Saatler. Beş buçukta İngilizce var. Ay. Hızlıca o zaman çekip kenara çekilelim. Bu adam ne yapıyor acaba? Şöyle kenara bakalım. Oldukça büyük bir katedral. Cebu'ya geldiğinizde ziyaret edebileceğiniz en önemli yerlerden birisi. Zaten birkaç yer var. Hepsi birbirine yakın yürüme mesafesinde. Adaya uçakla gelip ben merkezinde konaklamayı tercih ettim. Merkezinde konaklayıp bu tarihi yerleri de gezebilirsiniz. Cebu ile ilgili hem müze var hem başka anıtlar var, yapılar var. Ben tamamını çekmedim. Sadece burayı çekmiş oldum. Biraz da avluyu göstereyim dedim. Bu kısımda da mum yakma yerleri yapmışlar. Hemen yanında da bir tane kolej var. Kiliseyle aynı ismi taşıyor. Santo Niño Koleji.
Herkes buraya mum yakmaya geliyor gördüğünüz gibi. Millet yalnız mumu nereden alıyorlar bilemedim ama yakıyorlar bırakıyorlar, zaten üzerindeymiş. Şu ortadaki havuz da çalışsa güzel olurdu ama yok. Evet, cayır cayır yanıyor ortalık. Dua edip mumlarını yakıyorlar. Gördüğünüz gibi mumlar buradaymış. Kasa kasa koymuşlar mumları. Mumları alıp yakıyorlar. Normalde kiliselerde parayla satılır bu mumlar ama buradaki olay birazcık farklı. Buradaki üniversite öğrencilerinin de resmi kıyafetleri var gibi geldi. Hmm. Mumların olduğu yerin arkasında da böyle bir kabartma var. Şurada güzel anlatım var. Filipinler burada. Hemen Santo Niño Kilisesi'nin yanında yine burada görülmesi gereken yerlerden e, bir yapı daha var. İsmi Macellan Haçı. Magellan'ın anısına burada bir haç dikilmiş. Bunun tabi tarihi var. Hatırladığım kadarıyla Magellan Filipinler'de, tam yerini şu an hatırlayamadım. Açıklamalara yazarım. Hayatını kaybediyor. Burası belediye binası. Macellan Haçı da arkamızda böyle kubbeli bir yapı şeklinde. İçerisine girilmiyor. Yalnız içerisine bir şeyler doldurmuşlar. Torba torba. Burada fotoğraf çekiliyor insanlar. Şöyle bir açıklama var.
Böyle yakından çekebilirsek bir de. Gördüğünüz gibi yukarıda tasvir var. bin beş yüz yirmi bir, yirmi bir Nisan. Son olarak Magellan Haçı'nı da eklemiş olduk videoya. Şimdi Kawasan Falls'a doğru yürüyorum. Buraya Cebu City'den otobüsle geldim. Yakınında bırakıyor sizi otobüs ama yol dar, iyi değil. Ve sürekli virajlar olduğu için ada sonuçta burası. Yaklaşık dört saat sürdü maalesef. Canyoneering de var burada ama ben onunla ilgilenemeyeceğim. Yani Cebu City oldukça uzak kalıyor buraya. Genelde gördüğüm kadarıyla Moalboal'da konaklıyorlar turistler. Buraya gelen, görmeye gelenler vesaire. Aslında or, or burada da konaklayabilirdim. Yaklaşık bir, bir buçuk kilometre yol varmış şelaleye doğru. Şimdi şelaleye doğru yürüyorum. İnsanlar da gördüğünüz gibi bir kısmı dönüyor. Bu nehirin suyu sanırım. Ama ada çok güzel. Her yeri yemyeşil. Evet, yürümeye devam ediyoruz. Biraz önce giriş ücretliymiş. Biletimi aldım. Şöyle bir şey veriyorlar. Yani iki bin yirmi dört yılı için söylüyorum. iki yüz peso aldılar. Ama yürüyüş yeri güzel. üçte kapanıyormuş. Bilginiz olsun. üçe kadar burası açık. Sanırım üçte tamamen kapatıyorlar.
Evet, devam ediyorum. Burayı çekmek istedim. Gerçekten güzel görünüyor turkuaz rengiyle. Gruplara burada rehberler bilgi veriyor sanırım. Böyle bir toplanma alanı yapmışlar.
Videohan ko kayo yung naglakad.
Good afternoon.
We have a few reminders.
Şşş. Yine beni buldu bu köpekler ya. Aa, güzel, buraya girmişler. Okey. El sallıyorlar. Sanırım buradan mı devam ediyoruz? Ya da buradan mı? Neyse, buradan bir gidelim. Muz kızartıyorlar da ben hiç sevmiyorum ya ızgara. Evet, doğru yoldayız. Buradan gidiyoruz.
İlk kademesine geldik. Üç kademe diye görmüştüm.
Ma'am, kayo apa siya, ma'am? Ma'am, kayo rin, ma'am. Sama siya. Ma'am, sama na lang kayo, ma'am.
Gerçekten güzel görünüyor. Biraz zahmetli oldu buraya gelmem ama değdi gibi sanki. Yükseklik on dört metre, derinlik yedi metreymiş. İlk seviyesi. Çok güçlü akıyor gerçekten.